Safely to global markets.
Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler'den temsilciler bugün İstanbul'da Ukrayna'dan tahıl koridoru için bir araya geldi. Saat 14'te başlayan görüşmede taraflar tahıl koridoru planının detaylarını ele alıyor.
Said if a deal is
Reuters'ın haberine göre olası plan Ukrayna araçlarının tahıl taşıyan gemileri mayın döşenmiş liman sularından rehberlik yaparak çıkarmasını, Birleşmiş Milletler'in desteğiyle Türkiye'nin gemileri Rusya'nın silah kaçakçılığı yapılacağı endişelerine karşın teftiş etmesini içeriyor.
Our common responsibility.
Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba görüşmeler öncesinde Associated Press'e yaptığı açıklamada Türkiye'deki tahıl müzakereleri gemi sahipleri ve ülkelerin güvenlik garantilerini sağlamalı dedi.
Principles and values.
Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs 2022 dönemine ait işgücü verilerini açıkladı. Buna göre Türkiye'de işsizlik oranı Mayıs ayında bir önceki aya göre 56 bin kişi azalarak 3 milyon 785 bin kişi oldu. İşsizlik oranı 0,3 puanlık azalışla %10,9 seviyesinde gerçekleşti. Atıl iş gücü olarak tanımlanan geniş tanımlı işsizlik ise 2022 yılı Mayıs ayında bir önceki aya göre 0,8 puan artarak %22,4 oldu. 15-24 yaş grubunu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı bir önceki aya göre 0,2 puanlık artışla %20,3 oldu. Bu yaş grubunda işsizlik oranı erkeklerde %17,6, kadınlarda ise %25,5 olarak tahmin edildi.
Orada hakim yok mu yani?
Hakimler arasından çekilen kurallarla belirlenen seçim kurulları şaibe yaratmaya devam ediyor.
Başkan şu an
Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan, CHP ve İYİ Parti'nin itirazı var başlıklı bir yazı kaleme alırken kura çekilerek yapılan seçim kurulu üyesi atamalarına dikkat çekti. Pehlivan, önce seçim kurullarında görev alınması istenmeyen hakimler HSK tarafından sürüldü. Sonra kalan hakimler arasından kura çekilerek yüzlerce seçim kurulu üyesi belirlendi. Ama işte o kura torbasına kimlerin isminin konulduğunu CHP öğrenmek istedi. Örneğin Adalet Komisyonu'na dilekçe verdi. Ancak bir yanıt dahi alamadı, dedi.
Bakırköy'de yapılan seçim kurulu kurasının resmi tutanağında CHP ve İYİP'in itiraz notuna yazısında yer veren Pehlivan, "Biliyorum ki benzer itirazlar başka yerlerde de yapıldı. Kuradan çıkan hakimler seçim günü kritik bir görev üstlenecek. Yılmadan fikri takip yapacağız" ifadesini kullandı. Adana'da birbirlerini yaralayan iki grup dün akşam saatlerinde Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne getirildi. Acil serviste de iki grup arasındaki kavga sürerken araya giren güvenliklerin de darp edildiği öğrenildi. Yaşanan olay sonrası hastaneden yapılan açıklamada çocuk acil servisinde görevli bir doktorun olay sırasında kavgaya karışan biri tarafından boğazı sıkılmak suretiyle darp edildiği aktarıldı. Darp edilen doktorun emniyet birimlerine şikayetçi olduğu bildirildi. Hastanenin açıklamasında sağlıkta şiddetin son bulması dileğiyle doktor arkadaşımız nezdinde tüm sağlık çalışanlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ifadesi kullanıldı. Altılı Masa toplantılarının ilk turunun finalini 7 Ağustos'ta Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde yapacak. Sözcü'den Veli Toprak'ın haberine göre final toplantısında daha önceki 5 görüşmede mutabık kalınan konular değerlendirilecek, önümüzdeki döneme ilişkin yol haritası belirlenecek. Toplantıda sürekli toplantı yapılıyor, somut bir şey çıkmıyor yolundaki eleştirilere cevap verilecek. Liderlerin 7 Ağustos'ta birinci turu tamamlanacak görüşmeleri belli periyotlarla sürdürmesi bekleniyor. Askeri Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre kanunla yoklama kaçağı, saklı veya bakaya olup bedelli askerlik hizmetinden yararlanamayan yükümlülerin bundan faydalanabilmelerine imkan sağlanacak.
Öğrenmek istersen eğer güreşi, dolaşıp yurdumu.
Ordu'nun AKP'li Korgan Belediyesi Ormangölü Kültür ve Sanat Festivali etkinlikleri kapsamında yağlı güreş turnuvası düzenledi.
Yaz, yaz bizim elde.
Sözcü'den Deniz Ayhan'ın haberine göre 6 saat süren güreş müsabakasına AKP'li Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz, Ordu Valisi Tuncay Sonel, Korgan Kaymakamı Mikail Ersöz, AKP İl Başkanı Halit Tomakin ve AKP Ordu Milletvekilleri katıldı.
İllallah.
Programda ihaleyle güreş ağası seçimi yapıldı. Ordu Valisi Tuncay Sonel 1 milyon lira bedelle ihaleye katılıp güreş ağası oldu.
Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah.
Left for Malé on
Halkın yaşanan kriz nedeniyle geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı bastığı Sri Lanka'da ülkeden kaçan Sri Lanka Cumhurbaşkanı'nın nereye gittiği belli oldu.
The Speaker's office has reportedly confirmed
Sri Lanka göçmenlik yetkililerinden verilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Gotabaya Rajapaksa havalimanından kalkan Antonov 32 tipi bir askeri uçakla ülkesinden ayrıldı.
Par tous les moyens de fuir le pays.
Yetkililerin ifadesine göre Rajapaksa aralarında eşi ve bir korumasının da olduğu toplam 4 yolcunun bindiği uçakla Maldivlere kaçtı.
Saturday with calls for his
Diğer yandan Sri Lanka Başbakanlık Ofisi'nden bugün yapılan açıklamaya göre Rajapaksa'nın ülkeden kaçmasının ardından olağanüstü hal ilan edileceği duyuruldu.
And that is until Parliament elects an MP.
OHAL ilanının ardından binlerce kişi bir araya gelerek hem Cumhurbaşkanı Rajapaksa'nın hem de Başbakan Ranil Wickremesinghe'nin istifasını talep etti. Polis Başbakanlık önündeki protestoculara göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Halkın bugün Başbakanlık ofisini işgal etmeye başladığı bildirildi. Rajapaksa, Sri Lanka Anayasası'nın 37. maddesine dayanarak Başbakan Wickremesinghe'yi devlet başkanı vekili olarak atadığını açıklarken, halk açıklamanın ardından devlet televizyonu binasına girdi. Protestocuların kısa süreliğine yayını ele geçirmesi devlet televizyonunda canlı yayımlandı.
Nothing Donald Trump did after the election
CNN televizyonunun 6 Ocak Kongre baskınına ilişkin özel yayınına konuk olan eski Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton dikkat çeken bir itirafta bulundu.
people have said, including on the committee, the commentators, that somehow
Sputnik'te yer alan habere göre Bolton, 6 Ocak olaylarının dikkatlice planlanmış bir darbe olarak nitelenmesine yönelik Trump'ın böyle çalışmadığını, bir fikirden başka bir fikre kolay atladığını söyledi.
rambling from one half vast idea to another, one plan falls through and another comes up. That's what he was doing.
Tapper'ın darbe yapmak için son derece zeki olmaya gerek yok diye karşılık vermesi üzerine Bolton, burada değil de başka ülkelerde darbe planlamalarına yardımcı olmuş biri olarak buna katılmıyorum.
As I said, none of it defensible. But you have to understand the nature of what the problem with Donald Trump is. For a disturbance in force, and it's not an attack on our democracy.
Bu çok çalışma gerektirir, dedi.
You say that this is an effort by the president and Republicans.
ABD'de Kasım ayında gerçekleşecek ara seçimlerle birlikte gözler 2024 başkanlık seçimlerine çevrilmeye başlandı. Ülkede yapılan bir ankete göre ise ABD'lilerin çoğu mevcut başkan Joe Biden ya da eski başkan Donald Trump'ın 2024 seçimlerinde aday olmamaları gerektiğini düşünüyor.
I will tell you very simply, we won the election.
Politico'da yayımlanan Morning Council anketine göre katılımcıların %61'i Trump'ın adaylığına karşı çıktığını, %48'inin Trump'ın bir sonraki seçimde kesinlikle aday olmaması gerektiğini, %13'ünün ise muhtemelen aday olmaması gerektiğini söylüyor.
Many years ago, China Became a drug
Ayrıca ankete katılanların %64'ü Biden'ın temelli emekli olması gerektiğini söyledi. Öte yandan katılımcıların %46'sı Biden'ın Beyaz Saray'ın başında kesinlikle bulunmaması gerektiğini söylerken %18'i muhtemelen başkan adayı olmaması gerektiğini dile getirdi.
It's proof that despite the naysayers, we can make.